Bugün kaçıncı yıl dönümü beni terk edişinin? Hatırlıyorum aslında da bir de sana sorayım dedim. İyi biriydim oysa, anlamadım ki neden gittin. Serserinin önde giden olsaydım eğer, kesin daha çok severdin. Çok kilo aldım, rejim verdi diyetisyen. Duygusal yemek yeme diye bir şey varmış, bu göbek hep stresten. Çekip gitmeseydin de evlenemezdik zaten fakirlikten. Allah sonumuzu hayır etsin. Şekersiz çay içmek çok zor zaten.